Dişini geçirmiştik.
Yok şeye öyle çıkmayacak. Herkesin ayrı olacak.
Renklerine boyuyoruz diye bir cevap verdi karşıdan da orijinal renkleri boyuyoruz.
Ama onların içinden de bayağı hasta olduğu için
Biraz zor çekiyoruz. Evet. Biraz kısırlaştırılmış. Şimdi köşelerinde burada duruyorlar. Ondan sonra bu tarafa
Dedim da şimdi 9 tane mi ne kaldı? 9'una da bakıyor. Olmasaydı hayvanlar ölüyor. Yani yapacak bir şey yok.
Aha bak diyor, şuna varacağım ben, o beni çağırıyor. Dur bir varayım.
Şimdi yazdım, adamlar burada yok, muhatap yok, burada vekilleri var işte şu anda sürekli bana.
Hı? Hadi bakayım. Aferin, aferin kızım. Tamam,
Cesur şu anlamda yani.
Acıktı mı? He? Gel. Gel. Sen ne güzelsin ya. He? Tamam. Tamam. Ceketi yırtacak bunları.
Yeri yaptıktan sonra içine değişik
Oyun oynayacağı oyun alanları yapmışlar.
Oyun alanları gibi.
Bunlar yüksek ağaç. Buraya bodur ağaç değil. Kediler çıksın, hoplasın, zıplasın. İşte
İdari şuraya koyalım başkanım. Zaten küçük bir yer. Ötekini de şuraya koyalım. Daha güzel olur.
Malum sokak hayvanları bilhassa da son dönemde fazlaca tartışılan bir konu Türkiye gündeminde de. Bununla ilgili de çok farklı görüşler var. Kimisi uyutulmasından bahsediyor, kimisi itlafından bahsediyor, kimisi de daha farklı yaklaşıyor. Biz Yozgat Belediyesi olarak sokak hayvanlarına karşı daha çok merhametle yaklaşılması gerektiği kanaatindeyiz. Çünkü bunları yaratan da bizi yaratan Allah. Biz böyle bakıyoruz ve Cenab-ı Hakk'ın bizim merhametimizi sınadığı bir alan olarak görüyoruz sokak hayvanlarını. Ve birçoğu da biliyorsunuz malum sıkıntılar içerisinde. Bu yüzden biz seçim kampanyamızda bir proje açıkladık ve söz verdik. Projemizin adı Evcil Köy'dü. Biz burada Bu projeyi Evcil Köy olarak gerçekleştiriyoruz. Burada iki bölüm olacak. Birisi köpeklerin barındırıldığı, beslendiği bölümler. Diğeri de kedilerin daha ayrı bir bölümde barındırıldığı, beslendiği, tedavisinin yapıldığı bölümler. Burası yapacağımız ilavelerle birlikte 35-40 dönümlük bir arazi olacak. Şu anda <clears throat> bir takım çalışmalar yapılıyor ama istediğimiz seviyede değiliz. Çünkü burada gerçekleştirecek olduğumuz inşaatlar var, gerçekleştirecek olduğumuz yapılar var. Proje tamamlandığında burada güzel bir idari binamız olacak. Hayvanlara her türlü müdahalenin yapılabileceği bir klinik binamız olacak. Aynı zamanda hayvanların yemek ihtiyaçlarını karşılamak için de burada mama üretimini de yapacağız. Ve dolayısıyla sokak hayvanlarını toplumdan biraz daha uzakta ama kendi doğal ortamlarında barınmalarını, beslenmelerini, tedavilerini sağlayabileceğiz ve ben bunun Türkiye'ye örnek bir proje olacağına inanıyorum.
Olarak ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Biz hayvanları uyutmayı ya da öldürmeyi hiçbir zaman düşünmüyoruz, düşünmeyeceğiz. Yani çünkü böyle bir şeye hakkımız olmadığını düşünüyoruz. Mutlaka bunun gerekli olduğu durumlar olabilir. Yani çok saldırgan, çok hasta, çok farklı özel durumlar olabilir. Ona zaten hekim, veteriner hekim arkadaşlarımız kararını verir bunun. Onlarla ilgili değişik uygulamalar olabilir ama genel olarak söylediğimiz zaman bizim bu hayvanları yok etmeye, öldürmeye hakkımız olmadığını düşünüyorum ben.
Yanına bir tane sarısı.